ABD Başkanı Joe Biden'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ilk kez Ukrayna'daki durumu görüştü. Biden ve Xi Jinping arasındaki görüşme Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde kritik bir dönemeçte geliyor. Xi görüşmede çatışmanın kimsenin çıkarına olmadığını söylese de Çin şimdiye kadar Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganlığını kınamaktan veya Moskova'ya yaptırımlara katılmaktan kaçındı. Ayrıca ABD'li yetkililer Çin'in Rusya'ya ekonomik mi yoksa askeri yardım mı sağlamayı düşündüğünü söyledi. Gelecek hafta yapılması planlanan Avrupa Birliği zirvesi öncesi İtalya, İspanya, Portekiz ve Yunanistan başbakanları birliğin en önemli sorununun enerji krizi olduğu görüşünde birleşti. Ortak pozisyon belirleyen Güney Avrupa ülkelerinin liderleri AB'ye enerji krizinin çözümü için acilen ortak adım atma çağrısı yaptı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Moskova'daki Luzhiniki Stadyumunda Kırım'ın ilhakının 8. yıl dönümünün kutlandığı bir etkinlikte on binlerce kişiye seslendi. Putin, Rusya'nın Ukrayna'daki özel operasyonunu övdü ve amacının Rusça konuşan yerel halkı soykırımdan kurtarmak olduğunu söyledi. Kırgızistan'ın Bişkek kentinde bir Uygur Camii daha salı günü yapılan açılış töreniyle ibadete açıldı. Kırgızistan'da yaşayan Uygur Türklerinden Tursuntay Silamov'un babası Ablis Hacı adına yaptırılan cami açılışına Kırgızistan'ın farklı il ve şehirlerinden çok sayıda davetli katıldı. 1500 kişi aynı anda ibadet edebilecek 750 metrekarelik alana sahip iki katlı caminin açılış törenine Bişkek Belediyesi'nden yetkililerin yanı sıra Kırgız Diyanet İşleri İdaresi'nden önemli dini şahsiyetler de katıldı. Norveç, Rusya ile sınır bölgesindeki askerlerinin eğitimi ve teçhizatını tahkim etmek için askeri harcamalarını arttırma kararı aldı. Norveç Savunma Bakanı, NATO üyesi Norveç'in bu yıl Rusya sınırına yakın kuzey bölgesindeki askeri varlığını güçlendirmek amacıyla 340 milyon dolar ek bütçe sağlayacağını açıkladı. Japon hükümeti Ukrayna'ya açtığı savaş sonrası Rusya'nın yönetim ve iş dünyasına yönelik kapsamlı yaptırımlarını artırıyor. Hükümet Rusya Savunma Bakan Yardımcıları dahil 15 kişiyle 9 örgütün daha mal varlıklarının dondurulduğunu bildirdi. Çanakkale Boğazı'na inşa edilen 1915 Çanakkale Köprüsü Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından törenle açıldı. Törende konuşan Erdoğan, köprünün her bir teknik özelliğiyle farklı anlamlar taşıdığını belirterek, köprümüzün isminin başındaki 1915 Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı, en ibretlik, en canhıraş mücadelelerine sahne olan Çanakkale'de deniz zaferini kazandığımız yılı, kule yüksekliği 318 metrede Mart'ın 18'ini ifade ediyor. Dolayısıyla orta açıklığın uzunluğu 2023 metre ise Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı olan 2023'ün ve o tarihe atfettiğimiz büyük hedeflerimizin işaretidir diye konuştu.